اسمي حسن زهير من العراق، بغداد. يعني مرضي ولادي من الولادة، كان عمري 5 سنوات، يعني بينت عندي الأعراض، يعني شفايفي زرق، أصابيعي وهاي. ما علاج ماكو بالعراق، سويته بالسعودية وزرعوا لي صمام وتوصاله، يعني سووا قالوا هاي يعني مدة مالتي. فهم يعني ب 2009 سويت عملية جراحية وسووا لي بس توسيع للصمام. ب 2018 بالهند هم سافرت سويت هم يعني قسطرة. و2021 بالعراق بابن البيطار هم سويت قسطرة.
Hastamız daha önce iki defa açık kalp ameliyatı geçirmiş. Oldukça karışık bir patolojisi var. Çift çıkımlı sağ ventrikül dediğimiz bir patoloji nedeniyle yurt dışında tam düzeltme ameliyatı geçirmiş ve insandan alınan bir damarla akciğer damarı değiştirilerek kondüit konulmuş ama daha sonra hasta ciddi bir enfeksiyon geçirmiş ve konulan damar enfekte olmuş. Ondan sonra tekrar bir ameliyat daha geçirmiş daraldığı için ve düzeltme olmuş. Fakat sonradan yine kalbinde üfürüm duyulması ve çabuk yorulma şikayetleriyle tekrar oradaki doktorlar tetkik etmişler ve kalbine konulan VSD dediğimiz kalp deliği yamasında kaçak olduğu ve kapakta da yine daralma ve ciddi bir kaçak olduğu tespit edilmesi üzerine bizden görüş alındı.
يعني من جيت لاسطنبول يعني كان شعوري كلش زين. فمن رحنا يعني استقبلنا مترجم، فهو ساعدنا شوي شوي، بعدين سوى فحوصات وهاي ممرضات، بعدين كملنا الفحوصات وهاي عرضنا على دكتور خليل، شاف وضعي وهاي، ودكتور خليل يعني قال يعني عمليته تصير ان شاء الله، وحدد الموعد العملية، ويعني صارت العملية نجحت والحمد لله وشكر.
Ameliyatta kalbini durdurduk. Açık kalp ameliyatı dediğimiz teknik yaptık. Dolayısıyla kalbin sağ tarafını açtığımızda kalbindeki o deliği gördük. Geçirdiği enfeksiyona bağlı çok ciddi kireçlenmeler ve sertlikler vardı. Dolayısıyla o yamanın o kısmını temizledik. Oraya bir sentetik yama koyarak deliği tamir ettik. Akciğer atar damarındaki kireçleri temizledik ve ön yüzdeki kısmını çıkardık. Oraya yama yaparak akciğer damarını da genişlettik. Ve ayrıca tabii kaçak olması nedeniyle içine de yine biyolojik bir kapak koyduk. Ameliyat sonrası çok iyi seyretti. İkinci gününde hastayı servise alacak duruma geldik. Gayet iyi kendinde nefes alır, yemek yer haldeydi. Yürüyecek durumdaydı. Üçüncü gününde akciğer ve kalbin etrafına koyduğumuz direnleri çıkardık. Hasta hareketli, mobilize ve rahattı. Ateşleri olmadı. Antibiyotik tedavisini kontrollü bir şekilde devam ettik. Kan sulandırıcı verdik biyolojik kapak koyduğumuz için. Yapılan ekokardiyografi kontrollerinde de herhangi bir sıkıntı olmadığı, sağ kalbinin yavaş yavaş küçülmeye başladığı ifade edildi.
Hastanın çok rahat olduğunu gördükten sonra gene tetkiklerimizi yaptık. Taburcu olmasına engel bir durum olmadığını ve ateşlerinin olmadığını, herhangi bir sıkıntısının olmadığını ve akciğer grafilerinde de akciğerlerinin iyi olduğunu tespit ettikten sonra ortak kararla taburcu etmeye karar verdik ve gerekli ilaç ayarlaması yapılarak hastanın Irak'a dönmesine karar verdik. Oradaki kardiyolojiye mutlaka uğraması gerektiğini, takiplerinin orada yapılması gerektiğini, tekrar bir sorun olduğunda bizim mutlaka haberimiz olması gerektiği şeklinde yorumlarımızı ve önerilerimizi de sunduk. İnşallah bundan sonraki takipleri hastanın daha iyi olacaktır.
والممرضات يعني قالوا لي امشي وهاي وسوي على مود الرئة مالتك وزين عليك المشي، وأنا طبقت وهاي والحمد لله وشكر يعني. وهذا يومك يعني هسه وضعي زين، ماكو لا خنقه ولا يعني ماكو الم هنا، الألم راح. أول ما جيت المستشفى موديبول يعني دكتور خليل هو الدكتور مالتي، يعني من رحت له عرف العلة مالتي المرض وهاي، وقال لي يعني طمني والألم هاي ما عندي يعني كله راح الحمد لله شكر.
Tabii bu tür ameliyatlar oldukça kompleks, karışık ameliyatlar. Yani hem hastanenin şartlarının iyi olması, hem ameliyathane, yoğun bakım ve servis bakımının iyi olması tabii hastayı hızlı bir şekilde iyileştirdi. Burada sadece bizim değil, bütün hastane ve ekipmanın katkıları çok büyük. Tabii bunlar bizi mutlu ediyor. Hastaların iyi bir şekilde yurtlarına, memleketlerine dönmeleri de bizi mutlu ediyor. Biz de yaptığımız meslek ve işimizden dolayı da bu tür sonuçlardan oldukça mutlu oluyoruz.